Merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking arkadaşlar yeni çıkmış futbol sahasına falan gideceğiz. Hemen de yola doğru şu şekilde bir yandan da çıkayım. Şöyle süreceğim bir defa arabayı. Hemen de şuradan gireyim. Yolu bilmeyenler de öğrenmiş oluyorlardır bu şekilde. Hop, şuradan girdim. İşte arkadaşlar burada. Buradan otoparka gireyim. Ya da arabayı park edecek bir yer arayayım. Şu şekilde şuralarda bir yer olabilir. Veya da direkt arkadaşlar sahanın içine giren bir otopark var. Direkt oraya mı gitsek hatta? Direkt oraya gireceğim. Bu şekilde fazla yürümeyiz de. Ay babası değilmiş ya. Yanlış girdim buraya. Şu sağdan gireyim. Burasıydı diye hatırlıyorum. Tam da emin değilim. Aynen öyle. Biraz büyük olduğu için arkadaşlar Vex dönmüyor buraları. Parkı bile sıkıntılı yaparız. Vex biraz sıkıntılı olduğu için biraz da zor dönüyor. Aha, bu da tepemize çöktü. Yani biraz büyük bir araba arkadaşlar. Ve ben bir tane daha bunun biraz daha büyüğünü alacağım. dört gün sonra ne onda videosunu çekeyim. Hani eski Vex'im vardı ya arkadaşlar. Onu buldum nasıl alacağımı. Ondan alacağım bir tane arkadaşlar. Bu arada kapıları da kilitleyelim. Motorunu falan kapattım. Ve sahaya yürüyelim. Şuradan sahaya çıkalım. Aslında gayet de güzel bir yer. Şurada topa nasıl, topun ne kadar metre kaldığını gösteriyor. Şuna basarak da hızlanabiliriz. Sonra arkadaşlar topun yanına geldiğimiz zaman burada maç da yapılır. Top sürüyor arkadaşlar. Hatta ben buna basayım. Bakın şut çekiyor.
Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Mesela burası benim kalemde. Bu iki kalemde de geçerli. Ben dışarı attım ya burada. Korner oluyor. Öbür kaleleri deneseniz öbür aynısı. Neyse şimdi biz buradan gidelim. Araba da şurada. Şimdi arkadaşlar başka bir yere gideceğiz. Yalnız bir sıkıntı daha var arkadaşlar. Arabayı yoldan nasıl çıkartacağız? Kocaman araba arkadaşlar burada zor giriyor. Arkadaşlar bunun modifiyesi de gitti bu arada. Çünkü parayı yerinde yaptığım için. O yüzden modifiyesi şu anda yok. Arkadaşlar şu an çıkmak için uğraşıyorum. Eh, dönebildik. Şurayı nasıl döneceğiz? Hop, döndük. Arkadaşlar biraz yolu uzatmak gibi oluyor ama şu sağdan gideceğim oraya. Bu videonun da arkadaşlar Car Parking'in yeni oluşan yerlere gittik. E öyle şimdi. Yani buraya parayla yükledikleri için gelemeyenler var. Çünkü parayla hesap açma, hesap açma bazen olmuyor. Ve çok güzel bir arabanız varsa ondan ayrılmak istemiyorsanız da yapacak çaremiz yok. Şuradan gideceğim arkadaşlar. Şurası yolu kısaltıyor herhalde. Aynen öyle. Normalde şuradan gelecektim arkadaşlar. Ama yolu kısalttı. Arkadaşlar şehir üçe mi gidecek diye düşüneceğim de yok ya. Orada şimdi ne işimiz var? Benzinim az arkadaşlar. Ben benzinimi hep oradan alıyorum arkadaşlar. Çünkü şey, oranınki arkadaşlar daha uzun tutuyor benim arabayı. Yani Vex'i. O yüzden Vex'in benzinini oradan alıyorum. Allah. Arkadaşlar oraya da şu anda çok az vaktimiz kaldı. Sonra şehir üçe gideriz. Bu defa farklı bir yol üzerinden gideceğim arkadaşlar. Çok az bir yolumuz kaldı. Şuradan sağdan hemen gireceğim. Burayı bilenler biliyordur. Böyle bir yer gelmiş. Gayet de güzel. Mesela bir tane arkadaşınızın doğum günü mü? Online buluşmayı tek ikna edip buraya getirebilirsiniz. Gayet de güzel bir yer.
Şimdi bir yerde kırmızı bir yol olacak. Yani oraya gireceğiz. Şurada. Ha, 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 kaçırdım. İşte burada. Burayı dümdüz takip edeceğiz. Sonra şuradaki şuradan girebilirsiniz ve buraya gelebilirsiniz. Burası da gerçekten çok güzel bir yer. Yani yalan da söylemeyeyim. Bazı arabanın önü bayağı hasarlanmış. Onu bu arada videonun ortalarında doğru yaptırmıyorum arabayı. Evet şimdi böyle. Şimdi bir de şu şehirçe falan gittik. Bir de arkadaşlar şuraya gideceğim. Ee, başta bir de buraya gidelim şehirçten önce de. Daha direkt şehirçten de buraya geçiş yapabiliriz. Bakın arkadaşlar burası var. Yani bu var. Şu anda konu açmıyor ama. Bir saniye. Heh. Bu kadar arkadaşlar. Hoppa hemen gidiş yoluna koyulalım şehir üçe doğru. Yani bayağı bir uzun yolumuz var. Nehir falan derseniz onları zaten de bir ara görmüştük. Şelaleyi bulamamıştık. Arkadaşlar şelalenin suyu bayağı düşükmüş benim de benimki oyunda. O yüzden oyunu güncelleme geldiğinde güncelleneceğim, düzelir. Yani orayı buldum ben sonra da. O da bayağı birkaç gün önceydi. Videoyu izleyerek buldum bir tane. Size demiştim videoyu izleyerek buldum diye. Ben bayağı düşükmüş ya. Şelale halinde değildi orası ben gittiğimde. Evet arkadaşlar. Şehirden sonra arkadaşlar sizi sürpriz bir yere götüreceğim. Tabii gezme alanımız tamamen bittikten sonra oyunda. Bir yandan da arkadaşlar adaya uğrayabiliriz. Spor sahası yolu üzerinden gideceğim. O yüzden adaya da uğrayabiliriz her an. Yani o taraftan da geçiş yapabiliriz. Allah. Tamam burayı rahatça döndüm. Rahatça demeyeyim de yalan olmasın. Şuradan şu şekilde ilerleyelim.
Arkadaşlar bu arada kaybolabilirsiniz. Şuradaki yolla karşılaşırsınız. Aha motor basamıyorum diye yazdı. Bir de bu karşımıza çıktı. Oradaki yolla karşılayabilirsiniz. Oysa ki bakın buradan gideceksiniz. Yoksa arkadaşlar şuralara falan varsınız yani. Yani arkadaşlar şu anda fazla hızlı yapamıyorum. Herhangi bir sanayide bunu düzelt, bu düzelir. İnşallah adaya büyük ihtimal uğramayız arkadaşlar. Bu arada bakın arkadaşlar, oradaki nehir burada da deniz halinde. Aynen orası kırılmış. Bakın arkadaşlar, Allah. Denize atlar gittik arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bu arada motor gördü mü? Bunu ben de yeni gördüm. Yeni gördüm dediğim gibi birkaç gün oldu. Egzozdan dumanlar çıkıyor bakın. Yani buradan hemen de ilerleyeyim. Çok yavaş gidiyor arkadaşlar şu anda. Ay ben geri dönüyormuşum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Yeni fark ettim. Ha, oyun dondu. Heh, açıldı. Açıldı. Ben yeni fark ettim arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar bu arada şu şerit takibi aa kullanılamıyor dedi. Onu açıp da şunu sabitleyicide yapsaydık arkadaşlar. Böyle kendisi giderdi şeride takip ede de. Yani şerit mesela sola mı dönüyor, o da sola doğru dönerdi. Niye açmıyor? Aha açtı ama arkamı döndürüyor bana ya. Ya şerit uğraşmayın ya. Düzgünce şeride geç ya. Şimdi bir daha çarpacak, Allah da buraya dönecek ya. Ve şimdi falan kullanılamıyor diyor. Evet arkadaşlar, mecburen bu şekilde devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Burada arkadaşlar dümdüz gitseniz adaya gidiyor da. Buradan sağ yapacağız.
Böyle arkadaşlar şu anda şehrimize doğru döndük ama bakın şehrin kullanıyor yolu zaten bu tarafta. Dümdüz ilerleyince gözüküyor zaten. Allah. Yüz kere düştük şu denize. Arkadaşlar dönüşüm açıldı. Yok. Arkadaşlar bir saniye. Çok özür diliyorum, yanlış gelmişiz. Arkamı dönmem lazım. Tekrardan geri dönüyormuşuz meğer. Hemen de şu sağ dönüşün orada videoyu başlatayım. Ve arkadaşlar oraya geldik. Şu anda şu sağdan dönüş yapacağım. Evet böyle ilerliyorum. Şeymişte de bu arada arkadaşlar arabayı yaptılar. Oranın sanayisinde. Bu defa evet arkadaşlar bu defa doğru gidiyoruz. Şuradaki şu sağdaki yerden gireceğim. Şuradan da şöyle arkamı döneyim. Şuradan gidiyorum. Ama arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet. Şu anda arabanın hızı takılıyor yavaş yavaş. Şöyle arkadaşlar. Buradan son dörtte dümdüz yapsam zaten de yolu kısaltmış oluyorum. Ve evet. Artık şeymişteyiz arkadaşlar. Şimdi arabayı da yaptırıp gideceğiz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı da.
Şurada sanayi varmış. Girelim. Tamir edildi yazdı. Dışı falan onarıldı mı? Evet. Şurada benzinlik varmış, benzinlikçi. Girelim. Benzin, benzin alalım. Çok fazla para harcamayalım ha. Arkadaşlar bu bayağı olmuş gibi. yüz altmış falan. Yok, doksan dört ya çok olmamış. Hatta direkt arkamızdaki yoldan bir devam etsek. Dönebilir miyiz? Dönemeyiz. Bu şekilde arkadaşlar yolu biraz daha kısaltmış oluruz. Bu arada arkadaşlar ayna falan da kırıktı hani. Yok, yapılmış. Bu arada arkadaşlar şey, burada grafiklerden aynaları göster dediğinizde bakın aynaları açtı. Mesela buraya içine geçelim. Dikiz aynası da bakın açık. Allah. Arkadaşlar yine biraz hasar verdik galiba ama oyun donduğu için olabilir. Eh. Çok da bir şey değil. Ufak bir eser sivri kopuşmuş. Buradaki bu sağda gireceğiz. Ve şimdi dümdüz devam edelim. Şimdi arkadaşlar o dediğim gibi kötü yere gideceğiz. Sonra sürpriz bir yere götüreceğim. İşte. Sonra videoyu bitireceğim.
Orada arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı tabii ki. Allah. Arkadaşlar havalara uçtuk. Şuraya bakacağım. Oradaki sarmış oraya gidiyormuş. Arkadaşlar daha da fazla o yolu bulamazsam artık ben navigasyon açacağım. Arkamı dönüp gidiyorum. Gideceğim herhalde. Aynen öyle. Oralarda bir yerde dönüşü bulacağız. Arkadaşlar bu yol zaten direkt oraya gidiyor da bu taraf biraz daha bir yani kestirme gibi. O yüzden buradan gideceğim. Biraz da daracık bir çıkan bir yer. Ama o düzeldi. Orada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tabelalar var. Bakın arkadaşlar şurada da varmış denizimiz var. Onu biraz daha kısalttı. Burada arkadaşlar villalar falan var diyor. Burada arkadaşlar benzinlik falan var. Bir şehir gibi düşünebilirsiniz. İşte şöyle biraz bir gezelim. Sonra sürpriz yere gideceğiz. Bakın arkadaşlar benzin aynen daha tam diye gözüküyor yani. Bayağı idare ediyor. O şehirmişteki o benzinlikçi. Arkadaşlar hadi sağdan gideceğim. Şöyle biraz daha böyle dönüşlü falan. İyi offroad gibi ha. Asfaltta bile offroad yapmayı başarıyoruz. Allah. Ben kontrolü yitirdim. Arkadaşlar kontrolü yırttım. Tek teker çıktı tamam. Ben aşağı doğru düşüyordum az daha. Şimdi lambaya çarpmaktan gidecektim.
Şuradaki şu rampaya bir çıkayım. Birazdan biter arkadaşlar. Burası da sonra sürprizlere geçer. Videoyu bitiririz. Zaten yirmi bir dakika sürmüş. Yani biraz açıkçası hızlı yapayım. Evet, şimdi buranın çıkışına çok az bir yolum kaldı. Hatta geldim bile. Buradan sonra dönsem halen daha devam ediyor. Buradan böyle gitsem. Artık o dönen yerlerden çıktık. Sadece burası var. Burayı da bir atlatayım. Kendiniz de buralara gelip gezebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu şekilde buraya geldik. Buradan da arkadaşlar biz eve gidiyoruz artık. Direkt arkadaşlar bu kısaltmanın yolunu değil de kullansak daha kısa olur da bu defa uzatmayı kullanacağım. Yani kısaltmadan geldi, uzatmadan gidelim ki biraz daha gezmiş oluruz açıkçası. Zaten onun dönüşünü kaçırmışız. Oyunun da açılsın. Ve geldik. Bu yol da kısaymış açıkçası. Ve şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hop şöyle çıkalım. Şöyle arkadaşlar şuraya düştüm de bir şey olmaz. Şimdi inelim. Şöyle ineceğim arkadaşlar. İki saat yolda uğraşmayacağım. Evet, şimdi oraya doğru gidiyorum halen. Birlikte takibi açıyor mu? Açıyor bu defa. Ama bu defa da şey yok yani. Biraz daha ileride açayım.
Arkadaşlar arabanın yarısı dışarıda. Yani bari şöyle dursun. Heh. Bu defa gene arkadaşlar. Ya dışarı çıkıyor. Yani içeride şimdi. Böyle sakleyiciyi de açtığım zaman benlik iş yok. Şerif tamam steril işleri benlik iş oldu. Burada arkadaşlar ufak bir adamımız var. O yüzden biraz yavaşlamamız gerekiyor. Polis arabası aslında bana arkadaşlar karşı tarafta da var. Ondan daha önce bahsetmiştim. Yani arkadaşlar az kaldı. Gidebileceğim kadar hızlı gitmeye de çalışıyorum. Şu anda hiç frene basmadım. Arkadaşlar çok az kaldı. Bu arada biraz yavaşlayalım yoksa dönüş kaçırabiliriz. Evet arkadaşlar şuraya gidiyoruz ama burada şimdi nehir su nereden geliyor? Tam şelaleden geliyor da şelaleden buraya nereden akıyor? Bir baraj falan mı var burada? Şimdi arkadaşlar o sorunun cevabını size göstereceğim. Burayı ben de zor buldum. Biraz yavaşlayın, yavaşlayın, yavaşlayın. Şuradaki arkadaşlar demiri şuradan şöyle geçin ve ilerleyin. Görmüş olduğunuz arkadaşlar burada arkadaşlar bunlar var. Burada arkadaşlar görüyorsunuz bayağı var. Allah. Motor basamıyorum diye yine yazdı arkadaşlar. Ve arkadaşlar üç dört tane ondan var. Arkadaşlar oradan da bağlı zaman nasıl geliyor? Neyse arkadaşlar ben bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.